Bugün Solar Smash oynayacağız da şunu bir şuraya sokabilseydim. Arkadaşlar ya sokulmuyor. Ih, soktum. Tamam, soktum. Solar Smash oynayalım. Böyle tutabiliyor muyduk? Tutuyormuşuz. Güzel, tutabiliyoruz.
Arkadaşlar bu arabayı korkuttu.
Hmm. Hmm, arkadaşlar şimdi evet, açılmasını bekliyorum.
Evinizde bütün arabalar varmış.
Bekliyorum. Bekliyorum, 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 bekliyorum ama inmiyor.
Abi üstündeyiz.
Öf arkadaşlar, canım sıkıldı. Ee, arkadaşlar iki dakika bir saniye arkadaşlar. No thanks diyelim şuna. Evet evet. Ali sessiz olur musun Ali?
Abi bu Roblox mu?
Roblox değil. Ali sessiz ol.
Kaldırsana biraz ayağını.
Şuna basıyoruz.
Ne kullanabileceğim?
Galiba. Ben de oynamıştım bir ara ama hatırlamıyorum. Ee, Solar Smash başkasının tabletinde oynamıştım.
Tavuk uyanması lazım diyor.
Ay ya, dünya.
Hani tavuk?
Dünya neler yapabiliyoruz.
Ben tavukum tavuk.
Şurada lazer var. Oo, dur. Şöyle denize atalım.
Gıdak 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 pişi.
Ciddi misin?
Gıdak gıdak pişi.
Of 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 of.
Abi şarjı bende gibi.
Ama şarjı oldu.
Yusuf biliyor musun? Ben tavuğunu mutlatmalıyınca şuna şuna koydum koydum koydum.
Ne? Benimki de. Senin şarjı olmayacak. Ya da kırk.
Yavaş yavaş evecektim. Elimi ham diye yiyecektim.
Arkadaşlar burada canavarlar falan filan diyor. Şunu çağırsak. Bismillah. Arkadaşlar ne oluyor? Of, bu bir şey yaptı. Çok fena arkadaşlar. Üf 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 üf. Çok pis oldu. Hmm.
Gözüm niye gidiyor?
Bu ne?
Bunu çıkarsam olur. Ee, öyle.
Ay.
Zaten benim öyle. Yoksa çıkarırsam
Hmm.
uyanır.
<coughs> Elhamdülillah. <coughs> Elhamdülillah. Arkadaşlar bakın.
Yusuf arabanı
Böyle dünyamızı koruma altına alacağım.
görünce ey ağlar. Ya bizi döver.
Tarıyorum, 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 tarıyorum. Çıp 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 çıp. Dünyayı koruma altına alacağım. Uhu.
Ayağıma bak.
Of of of. Aşkın olayım. O şarkı hiç ezberleyemedim.
Arabayı dövmüşsün ya.
Ezberlemek de istemiyorum.
Benim mi? Ne bu yüzden?
Arkadaşlar ya çok güzel bir oyun.
Abi videoya devam mı ediyor?
Arkadaşlar kardeşim yanımda da.
Um, bence yeterince korumaya aldık dünyamızı. Şimdi biz
Hayır.
Ay delikat.
şuradan Eslem şş, sessiz ol. Arkadaşlar şunu göndermek istiyorum. Şunu da değil mi? Ay Allah.
Patladı mı?
Kalkan. Ay arkadaşlar, kalkana bir bakar mısınız? Dünyayı çok iyi savundu.
Ay delikat.
Arkadaşlar. Eslem sessiz ol.
Tamam canım kedim. Kedi.
Şş, Eslem videodayım.
Tamam abi.
Şöyle.
Dostum.
Hayır, Türkiye'ye gitme. Ne oldu? Abo, of of of. Çok fena, çok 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 fena. Arkadaşlar bayağı ilgi çeker bence. Şöyle diye tarayalım.
Bir dakika.
Kanka gönder gönder gönder. Şu korumalara da gönder ya. Yani yenilmez olmuşlar. Dünyadaki insan sayısı azalıyor. Ve neyin daha fazla azaltacağını biliyorum. Şuradan girsin. Gönderdim. İyi. Neyse şuradan da göndereyim. Çok yaşa.
Arkadaşlar dünya ahtapot kol girdi.
Eslem şş. Sessiz ol.
Oo.
Yıldırım gücü yo. Saldırın. Hücum, dünya diye bir şey bırakmamaya karar verdik. Bismillah. Abo, dünya öldü öldü öldü. Bir tek şuralar mı korunuyor?
Abi e, Çin'e zarar ver, Çin'e Çin'e.
Zarar verdim Çin'e, merak etme.
Tamam tamam. Ölsünler ölsünler.
Eslem, tövbe et. Onlar da bizim gibi insan. Oo, neymiş bu? Level sekiz gücünde. Şuraya gitsin.
Doğru diyor.
Oy! Oy! Ayağımız ay ay ay. Dünyayı ay çarpıyor. Çarpıştı.
E tabii sana bakıyorum.
Arkadaşlar baya güzelmiş oyun. Size tavsiye ederim.
Ronaldo, Ronaldo.
Başka gezegenler de var galiba. Bir bakalım. Ne var mesela? Burada var. Hmm. Burada ne yazıyor? Hmm, evet evet.
Abi güneş.
Ne?
Güneş.
Bak şunu yok edelim.
Doğru ya. Güneş gezegen değil.
Güneşi yok edebiliyor muyuz bilmiyorum.
A abi.
Arkadaşlar bu yeni gelmiş. Oynadığım, eskiden oynadığımda bu yoktu. Oldu mu? Ne oluyor? Onu kim yapıyor?
Dozer.
Ha, bir tane kedi midir köpek midir yapıyor.
<laughs>
Köpeğe bak. Köpeğe bak köpeğe. Hadi küçük kuşlar.
Kedi abi kedi.
Saldırın. Saldırın küçük kuşlar.
Abi kedidir.
Köpek köpek. Saldır küçük kuşu. Hadi küçük.
Kuş köpeği.
Hadi küçük kuşu. Saldır saldır.
<laughs>
Hadi küçük kuşu. Şunu da gönder şunu da. Hadi küçük. Ay sinek.
Ay.
Arkadaşlar bu artık hangi gezegense hayırlı uğurlu olsun. Ben gezegen diye bir şey bırakmadım.
Her dünyayı mahvettik. E, şimdi bir tane şey mahvediyoruz.
Eslem. Şş, benim kardeş de bayağı bir meraklı böyle YouTube kanallarına. YouTuber'ları sever değil mi Eslem?
Evet. Aynı Barbie oyunda gibi.
Evet. Ee, arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın, saygıyla kalın demek istiyorum. Ama biraz daha vakit geçirmek isterdim. Ama video bu kadar yani. Bana verilen süre bu kadar. Arkadaşlarım çağırıyor. Onlarla vakit geçirmem gerek. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Komik.